Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dondurma yeme kapışması yapıyoruz. Önceki videoda cips yapmıştık. Bu videoda da dondurma yeme kapışması yapıyoruz.
Aynen.
Yanımda Eray, Hikmetcan ve Onur var.
Evet bu arada arkadaşlar, bu arada kameraman sana geçen videoda cips alamadığımız için
Bu sefer bana var mı?
Evet.
sana bir dondurma aldım. Aynen.
Açar mısın tekerleği yemem.
Tabii ki.
Aynen. Arkadaşlar kameraman videosunu aç, dondurmasını açalım. Ödül bedava çıkarsa bedava.
Ama bedava çıkmazsa gerisine bakacağız.
Aynen.
Yalnız ben yarışmada olmadığım için bana ödül ya da ceza yok.
Tekrardan.
Tekrar dene Berkay şansına.
Şuna yazayım.
Ve kameramanımız üzüldü, üzüldü.
Yala be.
Çok yaptım.
Erimiş lan hep. Arkadaşlar erimiş.
Evet, o
O
Sıra bende.
yüzden.
kadar yol geldik tabii.
Dur Eray.
Arkadaşlar sizin için hayatlarımızı yoruyoruz.
Evet, hemen kameramanımızınkini açıyoruz.
Kendimizi de Onur'un
Kameramanımızın dondurması kırılmış çıktı. Evet.
Hani?
Onur'u ne kadar iyi tanıyoruz.
Evet. Evet, görüyorsunuz.
Her- herkes açsın abi şimdi.
Sen beni Bu arada arkadaşlar Onur'u ne kadar iyi tanıyoruz gelecek.
Herkes açsın mı? Açıyoruz.
Evet, şimdi herkes açsın.
Onur ne kadar...
Kameramanımız başladı deyince başlıyoruz.
Arkadaşlar hayır oğlum durun, bedavalara bakalım.
Abba.
Ha doğru, bu arada bedava.
Abba.
Bu arada arkadaşlar çöplerimizi atmıyoruz.
Bende bir şey yok.
Kanka geçen cipsleme kapışmasında sen bedavanı burada unuttun galiba.
Ve tekrardan çıktı ondan sonra.
Evet, evet tekrar dene çıktı maalesef.
Eray.
Bedava senden. Ve evet, kazanana
Oha! Ödülümüz.
ödül de çıktı.
Ödül, ödülümüz ödülle çıktı.
Bunu Eray sen cebine at. Bedel.
Koy bir köşeye ya.
Videoda şimdi biz durun.
Ve bu arada
Herkes açsın.
evet arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Bekle.
Hemen açıp geleceğiz.
Ay arkadaşlar videoyu durdurun.
Evet arkadaşlar. Seni Evet arkadaşlar. Evet hemen başlıyoruz. Hemen saymalı, bekleyin bekleyin.
Akıyor arkadaşlar, akıyor.
Hadi başla.
Değil mi?
Heh. Ben biraz yavaş yedim.
Ben Antep fıstıklı yiyorum. Şu gördüğünüz üçü çilekli, şu.
Top da geliyor.
Burada hasta olabiliriz. Sakın denemeyin.
Denerseniz bize de hediye edebilirsiniz. Hadi şimdi oldu.
Bence en hızlı yiyen olur.
Aa baksana.
Yarıya geldi olmadı.
Hmm.
Ah.
Biliyorum ama kesin hasta olacağım.
Ben kazanabilirdim olsam.
Ve arkadaşlar özel gücümü aktive
Donuyorum.
Oğlum
ediyorum.
Berkay şu kamerayı düzgün tut ya.
boğazım oluyor.
Yeri çekiyor.
Evet.
Bitmiyor. Bitsene.
Eren'inki daha oha. Oha. Eray mı kazanacak?
Bence olur.
Hayır Onur.
Ağzının bitirmesi de gerekiyor. Eren'di.
Bence olur.
Bence de olur.
Onur dikkat et. Kusma. İçinde olmasın. Ağzına donup tüküren kay-
Aynen. Direkt ananın elim doldu çikolatalı. Keşke peçete daha sıkmıştım. Bitti.
her zamanki gibi birinci. Yok. İkinci bu sefer birinci.
Geçen bu arada yarışmada da üçüncü olmuştum arkadaşlar.
Ere iki.
Eray daha belli değil. Aç ağzını.
Ne tıkıyor oğlum?
Ama ağzı kötü kokabilir.
Sen aç ağzını.
Ağzı kötü gözükebilir.
Aç. Tamam.
Dönmüş. Ere iki işte.
Evet arkadaşlar. Acaba kim üçüncü, kim dördüncü olacak?
Hikmetcan mı Arda mı? Ben Hikmetcan'ı ter tutuyorum.
Ben de Hikmetcan, yani benim şahsi fikrim Hikmetcan kazanacak gibi ve Hikmetcan atağa kalktı. Sanki yarış atı sonradan açılıyor kendisi. Burada geçen şeyde de öyle olmuştu. İlk ben.
Aa! Ah!
Evet ve küfürler geliyor. Burayı söylemeyin. Ve twerk yapmaya başladı kendisi.
Dişim dondu ya.
Ve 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 oradan takla, oradan takla, oradan takla.
<laughs>
Evet, kim kazanacak acaba arkadaşlar?
Ağzıma bakıyorum.
Aç bakayım.
Yakınlaşma. Acaba kim elini kaldıracak ilk? İlk bitiren elini kaldırsın. İlk bitiren elini.
Bitti.
Ve Hikmetcan ve ağzını göster.
Amına koyayım ya.
Ama kötü olabilir.
Bana göster ve bitmiş, bitmiş.
Aç ağzını kardeşim. Sen aç.
Bitmiş.
Ama kötü gözükebilir.
Benim daha bitmedi.
Bir, bir daha göster.
Bitti.
Bekliyorum.
Göster.
Dişimin arasında kaldı. Ha.
Gene sonuncuyum be. Bitti bitti.
Ağzın kötü olmasına gerek yok. Göster yine.
Ve arkadaşlar bu bu arada
Bence bu video
Top dondurmaya gelmesin.
kanala abone.
Top dondurmaya gelmesin.
Bu arada arkadaşlar bedavamı alayım. Evet arkadaşlar. Bedavamı alayım.
<laughs> Bak Eray bir tedirgin oldu.
Öyle bir şey var mıydı? Evet, evet arkadaşım. Ödülümü alayım bu arada.
Ben bilmiyorum.
Bak Eray böyle demiş. Benim haberim yoktu falan.
Arda ceza.
Hadi bakalım.
Ben
Hayır ödül dedik.
<laughs>
ceza vardı, ödül yok. Ödül vardı
Aynen.
Kaybedene ceza değil mi?
arkadaşlar. Ödül vardı.
Evet oğlum.
Ceza da vardı.
Versene ödülümü.
Arkadaşlar şey olsun mu? Ceza orada başı dönene kadar dönsün.
Ödül vardı.
Evet
Olsun mu acaba?
Hayır abi, ödül vardı ama.
ceza öyleydi.
Ödül de vardı.
Ceza vardı. Başı dönene kadar dönsün dedik.
Kararlaştırmıştık arkadaşlar.
Evet. Kardeşlik. Hadi cezaya gidiyoruz.
Ödül var.
Durduralım.
Ve ödül de veriyorlar.
Ceza yok oğlum, ödül. Ödül mü ceza mı?
Bence ödül.
<laughs> Yani.
Ödül. Ödül.
İkisi deydi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ha. Unutmayın. Bu arada bize içerik yazmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.